Uzman klinik psikolog Elif Pehlivan, sanal kumar bağımlılığının özellikle gençler arasında giderek yaygınlaştığına dikkat çekerek uyarılarda bulundu. Kişilerin sanal ortamlarda kumar oyunlarına karşı yoğun bir ilgi duyması ve bu eğilimin kontrol edilememesi olarak tanımlanan bağımlılık büyük bir tehlike yaratıyor. Günümüzde sanal ortamın yaygınlaşmasıyla birlikte her yaş grubunun bu bağımlılıkla karşı karşıya olduğunu belirten Pehlivan, eskiden daha çok orta yaş grubu sanal kumara yönelirken artık küçük yaşlardaki bireyler bile erişim sağlıyor. Sanal kumarın kolay ulaşılabilirliği ve ödül mekanizması bağımlılık riskini artırıyor dedi. Pehlivan, gençlerin bu nedenle sosyal aktivitelerden ve aile vakitlerinden uzaklaştıklarını belirtti. Bağımlılık sürecinde ailelerin de destekleyici bir rol üstlenmesi gerektiğini belirten Pehlivan, tedavi sürecinde kişinin eski alışkanlıklarını geri kazanabilmesi önemlidir. İlaç ve psikoterapi destekli tedavi kişinin günlük işlevselliğini kazanmasında etkili oluyor dedi.